Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir tarifle geldim. Nasıl bir tarif? Benim kemikli etlerim vardı. Kasabımdan aldığım. Onu bir nohutlu et yemeği yapacağım. Kırmızı sulu. Allah nasip ederse. Yanında da sade bir bulgur pilavı, soğanlı. Şimdi tarifimize gelelim. Gel oğlum. Şimdi bakın arkadaşlarım. Şöyle elimle gösteriyorum, kusura bakmayın. Zaten kendimiz yediğimiz için şöyle kemikli. Şöyle bakın, ilikli kemikli et bunlar. Kasaptan etleri alınmış, dışından kıyma yapılmış. Kemik kalan yerleri ben attırmıyorum. Böyle alıyorum. Evde yemeğini yapıyorum. Çok sıyırttırmıyorum etini. Kendi kasabımız var. Ben bunu birazcık kavurdum. Yani nasıl kavurdum? Suyunu çekeseye kadar kavurdum. Pişmedi daha etim. Neden pişirmedim? Çünkü eti pişerse özleşmez. Salçasını, ayın oyununu koyacağız. Yani salçasını, domatesini, soğanı kavurup güzelce özleşmesi lazım. Yemekleri ne kadar güzel özleştirirseniz o kadar lezzetli olur. Ben şimdi soğanımı ayarladım. Bunun içine bir tane kuru soğanı kuşbaşı kuşbaşı küçük küçük yapabildiğiniz kadar şöyle doğruyoruz. Bir taraftan da sıcak suyu hazır edelim. Çünkü bunun içine sıcak su koyacağız kavurduktan sonra. Böyle. Hemen doğradım. Benim etim biraz yağlıydı. Ben onun için bunun içine azıcık sıvı yağ koyacağım. Etim yağlı olduğu için. Azıcık bir sıvı yağ. Nasıl azıcık? Yani benim e, yaklaşık bu altı yedi kişi yiyeceğiz. Kızım da bende bugün. Onunla beraber ailecek. Onların sevdiği bir yemek. Şöyle üç yemek kaşığı sıvı yağ koyduk. Bakın. Altı ocağımızın açık. Bunu böyle soğanla kavruklayacağız. Bakın. Bu kavrulurken o beklesin biraz, kavrulsun. Ben nohutumu akşamdan ıslatmadım. Aynı fasulyeyi yaptığım gibi e, bir bardak su bardağı nohut koydum. Üstüne sıcak koydum. Kaynattım, suyunu döktüm. Şimdi ikinci suyla kaynıyor. Ee, çok pişirmeyeceğiz nohutumuzu da, çünkü çok pişerse o zaman onu da özleşmez. Etle beraber özleşsin istediğim için ikisini bir yapacağım şimdi. Şimdi kavruluyor soğanımız. Şöyle bakın. Şöyle kemikli etlerimiz. Bakın. Gerçekten güzel bir kış yemeği. Hem bereketli oluyor nohut şey girdiğinden. Şimdi bunun içine soğanımız kavruldu. Tabii size hep kesip kesip yaptığımız için özleştiriyorum, inanın ki. Bir do- kaşık dolusu domates salçası, bir kaşık dolusu biber salçası. Onları da koyduk içine.
Bakın şöyle. Tabi olmazsa olmaz benim biliyorsunuz. Kırmızı toz biberim. Yarım yemek kaşığı. Onu da koyduk içine. Şöyle. Üstten de göster anne. Evet. Bu böyle birazcık kavrulsun. Gelelim. Evet arkadaşlarım bakın ne güzel kavurduk biz bunu. Salçasını sakın yakmayın. Kokar o zaman. Kısık ateşte çok güzel kavruldu. Şimdi alabildiğin kadar su koyuyoruz. Yaklaşık etleri ötesiye kadar yani. Et, etler örtülünce şöyle kaynamış su koyuyoruz zaten. Söylemiştim, kettle'da sıcak suyunuz hazır olsun. Bakın. Şimdi ben birebir ölçü veremem bunda çünkü siz az yaparsınız. üç dört kemikten yaparsınız. Ona göre yaparsınız. Şöyle bakın. Hemen zaten kaynadı yemeğim. Yaklaşık bu et pişesiye kadar, yani benim etim herhalde bir yarım saate kadar pişer. Yarım saat içinde kalmaz. Ben size süresini söylerim ama e, kuzu eti fark eder, dana eti fark eder. Danadan da çok güzel olmaz bu. Bu bizim bak, bu bizim e, keçi dediğimiz etimiz. Biz keçiyi çok severiz. Hani kuzu çok yağlı olduğu için yiyemiyoruz ama biz keçinin etini alıyorum ben. Antalyalılar keçiyi çok sever. Hani kuzu, koyun pek tüketmiyoruz. E, o, o da güzel bir yerden aldığım için hani garantili bir kasabım var benim yıllardır, otuz otuz beş yıldır dükkanımızda da çalıştığımızda hep onlardan aldığımız. Oradan ben e, keçi eti aldım. Onun kemikleri bunlar. Bu biraz daha uzun süre pişiyor. Hani kuzu etinden daha uzun süre pişiyor. Onun için ben kendime göre ayarlayacağım onu. Pişince zaten et pişti mi? E, pişmeye yakın daha doğrusu. Nohutları atacağız içine. Ben göstereceğim yine size. Evet arkadaşlarım, etlerim kaynıyor. Nohudumu süzdüm çünkü nohutun da etle özleşmesi lazım. Etim de daha çok pişmedi. Sıcak suyum bir yerde bekliyor tabii ki. Bakın arkadaşlarım, şöyle biraz buna ben su takviyesi yapacağım. Şöyle yine etlerin üstüne geçecek şekilde. Eskiden annelerimiz bunları köyde odun ateşinde yapardı. Köy yemekleri olur. Gerçekten lezzetli olur. Ama imkanlarımız sürecinde biz de böyle yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bu kaynasın. Biraz pişmeye yakın ben yemeğim kaynıyor. Yemeğimin içine ben bir tane şöyle ortasından kestim. Şöyle ortasından kestim. Bir tane bütün soğan koydum. Ortasına benim meşhur kırmızı biberlerden koydum. Beş tane. Onları tekrar altını kıstım. Kaynamaya devam ediyor. Şimdi pilavımıza gelelim. Pilavımıza ben bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Bir yemek kaşığı zeytinyağı koydum. İçine şöyle küçük küçük kuşbaşı. Bak gerçekten çok güzel oluyor bu. Hafif hemencik. Hemen hep şehriyeli ya da domatesli yapmaya gerek yok. Çünkü yemeğimiz kırmızı sulu olduğu için bunun da yanına sade bir pilav yapayım dedim ama soğan bulgura çok güzel lezzet veriyor. Hemen şöyle Bir tarafımıza biliyorsunuz sıcak susuz olmuyor. Sıcak suyumuz kaynıyor. Şöyle hemen öldürüyoruz. Yağ, tereyağı, sıvı yağ ile öldürüyoruz. Şöyle hemen birazcık. Bakın. Yemeğimiz pişmeye on on beş dakikaya pişecek gibi. Yaklaşık yarım saattir kaynıyor, özleşiyor. Çünkü etleri ayrı, nohutları ayrı pişirdik ve özleşmesini istediğimiz için beraber kaynatıyoruz. Şöyle birazcık ölsün. Şimdi benim e, dört beş kişiyiz biz. üç bardak su bardağıyla ben bulgur koyacağım. Benim bulgurum paket bulgur değil, köy bulguru. Söylemiştim size. Onun için şöyle biraz onu öldürdük yağıyla. Soğan, yağlar ve bulgurumuz birleşti. Şimdi bunun üstüne bir tatlı kaşığı tuz attık. Şöyle. Onu da karıştırdık. Şimdi suyunu ölçüyoruz. Tabi bulgurlar bulgura değişiyor. Ben bir, iki, üç bardak bulguruma dört bardak su koydum. Benim bulgurum çabuk pişiyor. Özlü bir bulgur ve ince çekilmiş bir bulgur. Şöyle bakın. Ne orta derecede, ne kısırlık, ne de çok kalın. Onun için çabuk pişiyor. Suyunu böyle verdim. Bunun altını ağzını da kapatalım. Tekrar yemeğimizi kontrol edelim soğanla beraber. Şöyle bakın. Şimdi arkadaşlarım, bu olurken ben bunun içine bir yarım çay kaşığı karabiber atıyorum. Yarım çay kaşığı benim bu yemeğe kadar. Sizin daha az olursa daha az atın. Hani daha bunun yarısını yapmak isterseniz yemeğinize o zaman hani bir tadımlık versin, bir koku versin diyerekten karabiberi de bıraktık. Şöyle gördüğünüz üzere pişsin, geliyoruz artık. Evet arkadaşlarımız bakın. Bulgurum göz göz nasıl oldu? İlk defa karıştırıyorum. Şöyle. Bakın. Arkadaşlar. Onu kapattık. Bu dinlenmede kalsın. Şimdi yemeğimize gelelim. Suyunu çekmiş etimiz. Benim etim yaklaşık var ya kırk beş dakikadır kaynıyor özleşe özleşe. Bir önceden de kavrulmuşum vardı. Şimdi bunun yanına ne yapalım dedik? Bir kaşık salatası, çoban salatası yapalım domatesden. Ben kırmızı soğanı çok yakıştırıyorum. Şöyle kaşık salatada küçük küçük doğranacak.
Kare kare. Tahtada doğrayanlar daha düzgün doğrayabilir tabii ki. Şöyle. Zeytin yapıyorum arkadaşlarım. Ellerim karardı. Kusura bakmayın. Şöyle. Yeşil biber bir tane doğruyorum. Şöyle. Az yapacağım çünkü turşu da çıkaracağım ben bunun yanına. Bir tane salatalık. Ben salatalıklarımı küçük ve ince alıyorum. Yabana gitmesin diye küçük küçük şöyle onu da doğradık. Şimdi bir soğan doğradık, bir küçük biber doğradık, bir domates doğruyoruz. Düşünün iki kişiye, üç kişiye rahatlıkla yeter bu salata. Yanında soğan isterseniz cin biber, turşularımız var. Çeşit çıkaracağız kış günlerinde. Güzel bir akşam yemeği. Maydanoz çok seviyorum ben gerçekten. Maydanozu çok yakıştırıyorum bu salataya. Evet. Hemen az yapıyorum. Yabana gitmesin hiçbir şeyimiz. Bunun içine ben acı toz biber bir çay kaşığı. Evet. Bir çay kaşığı sumak. Şöyle. Hemen bir yemek kaşığı kadar sirke. İnanın sirkeyi çok seviyorum bunun içinde. Arı zeytinyağımızı döküyoruz bir yemek kaşığı kadar. Şöyle güzelcik. Ve bol limon sıkıyoruz içine. Yarım limon yeterli. Şimdi ben buna da bir tatlı kaşığından az tuz atacağız ama tuzu bekleyeceğiz. Neden? Bu erimesin diye. Çünkü yemeğim hazır değil. Hepsini bitişte söyleyeceğim. Benim yaklaşık bir saat oldu. Arkadaşlarım. Bakın. Nohutların güzelliğine. Etlerim, nohutlarım pişti. Şimdi dinlenmeye bırakıyorum. Bak etiler kemiklerden nasıl ayrıldı. Evet arkadaşlarım, görüşmek üzere. Evet arkadaşlarım, gel anne. Yemeğim pişti bakın. O kadar güzel özleşti ki nohutlarım, fasulye şeylerim, etlerim ilik ilik oldu. Hemen şöyle katayım tabağıma. Göstereyim size, doku testi yapalım. Şöyle etinden, nohudundan bir tane biber alalım. Soğanımızın şöyle. İnanın çok lezzetli oluyor. Bir saate pişti hanımlar. Eti önceden kavurdum, pişirmedim bakın. Sadece kavurdum, suyunu çektirdim. Kendi suyuna devam ettik salçamızı, baharatımızı. Bakın. İnanın çok güzel oluyor. Pilavımızı da yapıyoruz. Şurada pilavımız. Şöyle nohutlu etimiz. Yanında da güzel bir çoban salatası, domates salatası. Arkadaşlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.